Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bisküvili irmik tatlısı yapacağız. Öncelikle kullanacağımız malzemeler bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı irmik, bir paket vanilya. Sütümü tencerenin içerisine aldıktan sonra önce şekeri sonra irmiği ekleyip karıştırıyorum. Muhallebimiz koyulaşana kadar karıştırma işlemine devam ediyoruz. Yüksek ateşte açmamaya dikkat ediniz. Ve vanilyayı da ekliyoruz. Üstüne bisküvi parçacıkları koyacağım için rondodan geçiriyorum. Borcamın en alt tabanına muhallebiyi yayıyoruz. Şunu söylemeliyim ki bisküvileri ıslatmadan koyuyoruz. Islatırsak bisküvili pastadan pek bir farkı kalmaz. Dilediğiniz kadar kaçak kat çıkabilirsiniz. Bisküvilerin üzerine muhallebi döküp tekrar bisküvileri dizeceğim. Rondodan geçirdiğim bisküvi parçacıklarını üzerine serpiştiriyorum. Dilimleyip süsleyebilirsiniz. Biraz dolapta bekletmekte fayda var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.